Hayırlı günler sevgili dostlar. Bugünkü videomuz e, hafızlık tekrarlarında e, okuma hızımız nasıl olmalıdır? Biz şunu biliyoruz ki e, okuma hızımız e, eğer e, yavaş e, olmazsa, yani çok seri bir şekilde e, tekrar ediyor isek hafızlığımızı, yani dersimizi, cüzümüzü, e, bu hızlı okumak bize çok da bir şey kazandırmıyor. Dolayısıyla sayfalarımızı e, yavaş okuduğumuz ölçüde hafızlığımız kuvvetlenir. Yavaş okuduğumuz sürece de Kur'an-ı Kerim'in e, geneline, özelde o mevcut e, cüzümüze vakıf olmaya başlarız. Yani siz eğer e, Kur'an-ı Kerim'i e, okurken, cüzünüzü okurken çok seri böyle hızlı bir şekilde okumaya alışmışsanız siz e, muhtemelen o sayfayı, sayfa üstünü, sayfanın genelini, hatta e, cüzün e, içini göremeyeceksinizdir. Yani E, cüz okumalarda hızlı telaffuz etmeler e, insana sadece ezber yapmış olduğu ezberi tekrar ettirir. Ama kodlama anlamında e, efendim e, sayfaya vakıf olma anlamında, cüzün geneline vakıf olma anlamında size pek bir şey katmaz. Dolayısıyla e, hafızlık tekrarlarında, keşke bu hafızlık yapılırken de olsa ama sanırım zamanla yarışıldığı için mümkün olmuyor. Ama en azından hafızlıktan sonra okumalarımızı biraz daha e, yavaş moda döndürebilirsek bu bizim için e, bulunmaz bir nimet olacaktır. Hızlı okurken muhtemelen e, okumuş olduğunuz sayfadan arkaya baktığınızda çok da bir şey kalmayacaktır. Yani bu sizin sadece sayfayı okumanız anlamına gelecektir. Hızlı okuduğunuz zaman e, sayfa zihninize tam oturmaz, resmi tam olmaz, adeta sayfa zihninizde sallanmaya başlar. Yavaş okuduğunuz zaman hem sayfanın bütünlüğüne vakıf olmuş olursunuz hem de cüzün diğer sayfalarına vakıf olmaya başlarsınız. Bu yavaş okuma ise size uzun vadede cüzün e, tamamına da e, çalışmadan hakim olmanızı sağlayacaktır. Yalnız burada şu husus önemli. Bugün okumuş olduğunuz cüz ile e, diğer hatimde okuyacağınız aynı cüz arasındaki mesafe ne kadar olmalıdır? Eğer bu mesafe uzarsa, yani bir ay, iki ay, üç ay, beş ay, altı ay neyse uzarsa, o takdirde e, bugün yapmış olduğunuz bu cüz içi kodlamaları aradan mesafe geçtiği zaman tekrar yapmanız gerekebilir. Bu yüzden e, cüzler arasındaki bu mesafeyi mümkün mertebe kapatmak lazım. Yani özellikle hafızlığı bitirmiş kardeşlerimizin artık hatimleri bir ay değil, biraz daha aşağıya çekerek yirmi güne, on beş güne çekerek yapmasının doğru olduğunu düşünüyoruz. O zaman şöyle sıralayabiliriz. Bir, mutlaka yavaş okumak. Çünkü yavaş okuduğunuz zaman e, sayfa içine ve cüz içine hakimiyet olacaktır. İki, okumuş olduğunuz cüzü tekrar kaç gün sonra okumuş olduğunuzu tekrar hesaplamak. Üç, Okurken cüz içindeki tekrar sayfaları zihnimize kodlamak. Bu üç ayrı çalışmayı yapabilirsek eğer o zaman e, hafızlığımız e, kemale ermeye başlar ve e, herhangi bir ortamda hiç çekinmeden e, kendimize güvenerek e, herhangi bir cüzden ve herhangi bir sayfadan başlama olanağımız e, her zaman daim olur. E, bu anlamda hafızlığımıza azami derecede dikkat etmek lazım. Her gün okumak lazım, yavaş okumak lazım, sayfaları görmek lazım. Eğer sayfalar zihnimize oturmuyor ise bunun birinci nedeninin yavaş okuyamamak olduğunu bilelim ki ona göre e, okumamızı geliştirelim. Tekrar Allah'a emanetsiniz.